Hop. Selam. Arkadaşlar şu anda ışık çok parlıyor, farkındayım. Ama şu anda ışığı koyacağım, başka yer yoktu. Ve her neyse, kampımızın sekizinci gününe hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Lakin ben haftanın da ilk günden biraz şey böyle. Nasıl desem, hani normalde güne saat kaçta başlarsın? İşte sabahın köründe başlayanlar vardır, öğlen vardır, öğleden sonra vardır. Ama gerçek alfalar <laughs> saat gece on bir. Gece on birde başlar. Sabaha kadar devam edeceğim. Şöyle ki yarın babamın işte fizik tedavisi falan var. Yani dükkanı ben açmam gerekiyor. Bu gereksiz bir. Aslında dükkanı ben açmam gerekiyor deyip geçmem gerekiyordu da. Neyse. Konudan hemen bir anda tekrardan geçiyorum arkadaşlar. BİM'e gittim. Dedim böyle böyle çalışmak istiyorum vesaire. Kimle konuşacağım vesaire. Ee, C V getir dediler. Tamam, getireceğim. Dedim ama tam da kimle konuşacağım dedim. Hani bizim dükkanın yanında olduğu için böyle çok fazla gelip para falan bozdurdukları için tanışıyoruz yani. Her neyse e, bana getireceğim, ben fotoğrafını çekeceğim, şey açacağım, yöneticiye açacağım falan dedi. Dedim tamam vesaire. O, o. İşte gerçek motivasyon bu arkadaşlar. Gerçek motivasyon. Anladınız mı? Sınava yirmi beş gün kala. Neyse konumuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar on birde start veriyorum. Saat şu anda on buçuk falan olması gerekiyor. on birden sabah altıya kadar böyle bir sağlam bir çalışma yapacağım. Yani yedi saatlik bir periyotta orada beş buçukta altı saat arasında oynayacağım. Hani öyle çok fazla molaları da abartmayacağım. Ondan sonra bir yarım saatlik falan büyük bir, yarım saat bir saatlik büyük bir molaya girerim. Saat yedi gibi. Bu sefer de saat dokuz, dokuz buçuğa kadar bir çalışmam olacak. Ondan sonra gideceğim, dükkanı açacağım. Ve öyle bakalım, ondan sonra belki kütüphaneye de gidebilirim. Hani eve gelirsem çünkü sadece uyuyacağım. Yine akşam olacak ve yine bu döngü devam etmek zorunda kalacağı için belki eve gidebilirim, şey yapıp. He, evet, bu videonun girişi böyle olsun. Hadi devam edelim ve bunlardan nelerden bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı vesaire vesaire unutmayın. Bir tane T Y T Türkçe deneme artı analizler dedim. Burada Türkçe denemelerin analizleri falan var. Onlarla uğraşacağım, haşır neşir olacağım. Bir tane A Y T matematik deneme dedim. Aydın'ın denemesini çözeceğim. İki tane fen denemesi çözeceğim. Direkt fen yazdım çünkü fizikle çözeceğim. Aynı zamanda bu videoda bakalım fiziğe kaç netle başladı. Aslında başladık değil de çok uzun bir zamandır çözmediğim için bakalım kaç net gelecek. A Y T matematik analizleri dedim bir de. Yani o analizleri yapmak zorundayım çünkü analizleri yaptıkça net artıyor falan. iki iki buçuk dakikaya geliyor arkadaşlar. Bu giriş böyle olsun. Ee, hadi devam edelim.
Ve hop, evet, videonun sonuna direkt hoş geldiniz arkadaşlar. Ne haber? Şimdi şöyle bir şey var. Saat sabah altıda patates oldum. Gittim yattım, altı saatte kapadım günü. Daha sonrasında dokuzda kalktım, dükkan açtım. Babama işte yemek falan ayarladım. Ondan sonra babam geldi, ben de eve geldim. Dükkanda çalışmadım. Ve yani ders çalışmadım. Yani şöyle demek oluyor ki bugün altı saatte kapadım. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bir kere çok geç başladım ders çalışmaya. Yani gece on birde o güne daha yeni başlamıştım. Gerçekten çok kötü. Her neyse, bahaneler, cartlar, curtları bir kenara atalım. Önümdeki günlerde işte bir tık daha fazla çalışırız. Bir şey olur. Yine ortalama işte günde yedi saat, yedi buçuk saat falan fıstık olur. Şu ışığı azıcık ayarlayabilirsem çok mutlu olurum. Evet. Ve arkadaşlar ilk T Y T denememi olmadım. İlk değil çünkü ama çok uzun bir süredir ilk defa yani, yani cümleye bak. Her neyse ilk netim. Şöyle şuraya notumu almıştım. Şöyle de göstereyim. Şöyle birinden dört buçuk, diğerinden yedi gelmiş olması lazım. Evet, yedi doğru, altı yanlış, bir boş, sekiz doğru, dört yanlış, iki boş. Sorular zor muydu? Kesinlikle değildi ama ben bazı formülleri falan aklımdan gitmiş. Biraz işlem pratiği lazım. Her neyse, yani şöyle düşünüyorum. Bu bilgi sarmalının denemesini her gün çözmeye çalışacağım ama her gün mesela biyoloji veya kimya çözmeyeceğim. Onların yerine başka şeyler çözeceğim. İşte bir gün rötarlı olarak çözeceğim o fen kısmını. Ama fiziği hep çözmem gerekiyor çünkü soru görmem gerekiyor sınava kadar. Bir gün iki, bir gün üç tane derken işte dört günde on tane deneme çözeceğim. onuncu denemeye kadar netler gerçekten önemli. Yani dört yapmışım, üç yapmışım, iki yapmışım, on yapmışım. Umurumda değil ama ondan sonra artık değişecek arkadaşlar, onsuz olmuyor falan diyor. Ne alaka ya? Neyse saat... <laughs> Neyse deneme on birden sonra netleri de saymaya başlayacağım on bir ve on birden sonra. Türkçe denemesi çözdüm. Biraz daha nasıl desem daha rahat çözdüğümü açık açık söylemem gerekiyor. Şöyle bir tavsiye almıştım. Böyle biraz metni meraklı bir şekilde oku. Hani o metni sen sanki araştırmışsın ve birazdan güzel şeyler öğreneceksin. Hani o merakla oku dedim. Böyle metne başlarken şey diyordum. Evet şimdi çok güzel bir metin okuyacağım. Meraklıyım. Hadi bakalım ne anlatıyor acaba diye başladım hep. yirmi ikinci sorudan başladım bir de. Yani neti söylesene Beytullah diyeceğiniz de. Dur söyleyeceğim yani öyle çok fazla gelmedi yine, ne yapalım. Biraz pratiklik lazım. Yani inşallah o da oturacak. Ee, bu arada hani diyordum ya video çözümden izlemiyorum diye. Çok fazla eleştiri geldi onun için. Ve ben de video çözümden izleme kararı aldım bir anda. Böyle anlık kararlarım çok fazla değişiyor. Deneme altı, yirmi yedi doğru, beş yanlış, sekiz tane boş var. yirmi beş yetmiş beş net geldi. Bunun güzel yanı yanlış sayım çok fazla yok. E, bu denemede dil bilgisi çok fazlaydı. O yüzden boşum fazlaydı mesela. Biraz daha dil bilgisi az olsaydı. Hani normalde dört tane beş tane oluyor ya. Onun gibi olsaydı, yani beş boş olsaydı belki işte otuz doğru beş yanlış falan olsa Güzel yani. İnşallah sınavda da böyle yirmi sekiz ile otuz arasında oynayabilirim. Gerçekten çok mutlu eder bu beni. Neyse işte bu da böyleydi. Başka anlatacağım bir şeyim var mı? Ben size az önce denemeyi gösterdim mi peki? Bakın dükkandayken geldi, sabahtan geldi, gayet güzel oldu. Bunu bugün çözeceğim ama şöyle yapacağım. Şimdi gideceğim, yatacağım, uyuyacağım, dörtte kalkacağım. Yemeğiydi falan derken beşte ders başı yapacağım. Yarın çok fazla çalışmak gibi bir hedefim var. Öyle söyleyeyim. Bu arada şunu bahsetmedim. Ondan da azıcık bahsedeyim. Öyle bir konuşasım var arkadaşlar. İşte konuşuyoruz. Ha, mesela ben de bir günde hani on saat çalıştım diyelim, on bir saat çalıştım diyelim. Bu arada şuna bakın ya. Daha sabah var mı yani, videonun başında var mıydı hatırlamıyorum ama. Ya çok garip, millet sabah dersi başlar akşam bitirir. Ben akşam başlayıp sabah bitiriyorum. Neyse, bu nenin çıkmış? Evet, ne diyordum? Ben normalde on saat, on bir saat falan çalıştığım günlerde hep bu iki parti olur. Geçen gün dedim parti kelimesine bir alternatif lazım arkadaşlar dedim. Kimse bir şey dememiş. Ortalama on saat, on bir saat çalıştığım bir gün ben oturup da gerçekten on saat, on bir saat çalışmıyorum. Şöyle oluyor, bunu iki partiye ayırıyorum. Birinde beş saat, diğerinde altı saat veya tam tersi oluyor. Yani ama arada gerçekten büyük bir boşluk oluyor. Ortalama yani en az üç saatlik bir boşluk oluyor. Hani sanki başka bir güne başlarmışsın gibi. Çünkü benim kafa harbiden altı saat yani ham olarak ders çalıştıktan sonra dur, yani almıyor daha fazla. Bugün aynısı oldu. Yani giderim diyordum, enerjim var diyordum, cart diyordum, cırt diyordum. Ama harbiden altı saat ham süre çıktıktan sonra ben de düştü. Bir de şöyle bir şey var. Ben normalde altı saatlik süreyi sekiz saatlik bir periyotta yapıyorum yani. Kendime bir alan belirliyorum. İşte öğlen on iki akşam sekiz arasında toplamda altı saat çalışmaya çalışıyorum. Benim için en ideali, en normal olanı. Ama yedi saatte altı saat, özel altı buçuk saatte altı saat ham saat çalışmak falan benim için çok fazla. Çünkü gerçekten neredeyse molaların çok az sürüyor. Hatta mola bile vermiyorsun ki, tuvalete gidiyorsun, geliyorsun, devam ediyorsun yani. Zaten o sırada işte elini yüzünü yıkadın, su içtin derken yine hep aynı muhabbetler falan. Evet, siz ne yaptınız arkadaşlar? Nasıl geçti gününüz? Kaç saat çalıştınız? Ve hadi bir söz verelim yarına böyle gerçekten güzel çalışalım. Özellikle ben deneme çözeceğim için ya bu kitaptan çok mutluyum ama ilk üç kolay diyorlar. Ya orijinali kolay bile zordur muhtemelen ama ne yapsam acaba? İki tane çözsem, birini ilkinden çözsem, birini dördüncü besini çözeceğim falan fıstık. Yaparız bir şeyler. Yarın yine fizik çözeceğim falan derken. Ve evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bol bol çalışmalar. Bay bay.
Seninleyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyandım, senin kokun hapis olurdu tenime, bir önemi kalmadı. Ama yok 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 yok. Bir önemi.